Dayı ne edeceğiz? Donuyorsun lan.
Son ciğaramızı içiyoruz.
Dayı.
Fakirlikten o Hüseyin. Yoksa hava soğuk değil yani.
Dayı donuyorsun dayı. Para yok dayı, ne edeceğiz lan?
Hüseyin. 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 Hüseyin bir tane araba geliyor. Hüseyin.
Geliyor vallahi geliyor dayı.
Atla Hüseyin.
Dayı.
Atla Hüseyin. Atla Hüseyin.
Anam vay bacım anam anam.
Kardeşim benim. Gitti kardeş.
Ne oldu lan yine orada? Kim atladı lan bu arabanın önüne? Bıktım lan, bir atlayıp durmayın şu arabanın önüne. Yeter ya, yeter ya.
Kardeşim benim. Kardeşim. Kardeşim.
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsunuz yine?
Ya niye öyle?
He?
Kanki.
Ne kankisi makisi oğlum? Bir de şimdi bu işe mi başladınız? Kalk lan sen de.
Arabayı nereden çaldın lan?
Sahtekar gel buraya. Ne attın lan arabanın önüne?
Arkadaş ne diyorsun? Lan para yok ne diyorsun lan?
Araba senden değil. Gizleyeceksin lan arabayı.
Dur bakayım.
Bakma yürü. Ben size bu işi öğreteceğim.
Kanki sen ara, arabayı nereden aldın?
Gelin. Gelin ben size öğreteceğim. Yürü çıkın. Yürü. Bunlara bak. Tıniyetsiz bunlar lan.
Kanki bize de öğret şu işi lan. Bu arabayı falan nasıl aldın ya?
Lan. Lan öğreteceğim. Bir durun bir susun. Elleme lan sana.
Bu araba senin mi?
Bir dakika benim. Hepsi benim Hüseyin bak. Burla murla komple. Bir taraf arabaların, atların, atların hepsi benim. Size şu kitabı alın. Gökhan Özdek abimin borsacı bu kitabı. Bu kitabı oku. Bu çocuk okuma yazma bilmez. Oku, oku, bunu anlat.
Ben o okurum da.
Okuyun oğlum. Okuyun şu kitabı.
Bu kitabın kesin oluyor mu?
Ezberleyin. Yudun bu kitabı. Bak. Hüseyin bu işle arabanın önüne atlamayana olmaz. Şu ciğeri de çıkar at. Şunu da al. Acık şeklin gelsin. Bu tıraşı da değiştir. Tamam mı? Olmaz. Bunu ezberleyin. Gidin. Kaybolun buradan. Tamam mı? Bunu ondan sonra yanıma gelin. Bunu okun yanıma gelin.
Bize ev atıverelim.
Yok eve atma. Yayan gidin. Yayan. Yürü
Para,
Otostop çekeriz biz.
kaybol.
para, para verdik.
Bunlarla uğraşıyoruz ya bir de ya.